Şimdi arkadaşlar ben konuyla ilgili bir açıklama yapacağım. Siz de zaten bana hak vereceksiniz. Konuyla alakalı <clears throat> bizim hiçbir şey yapamayacağımızın zaten farkındasınız. Ya da diğerleri de bir şey yapabiliyor mu bilmiyorum ama başka bir kanalda, şimdi isim vermeyeyim. Hani adam bulundu falan muhabbeti oldu. Ben de biraz izledim de. <clears throat> Hala prim kasmaya çalışıyor. Bahsini açmış. Ya kasan kassın abi, sıkıntı yok. İsteyen istediğini kassın. Ama dalga geçtiğiniz şeyler bir gün başınıza gelir. Onu söyleyeyim. <clears throat> İyi yayınlar demiş CXHTML, 5 lira göndermiş. Teşekkür ediyorum. Kardeşim hoş geldin. Yok oğlum, daha primi kasmadık, kasacağız. <clears throat> Ben 2 gündür 3 gündür Knight yayını bile açmıyorum.
35 Türk Lirası ile yalan oldu, iyi yayınlar.
Ama yani gelip arkamdan küfür etmeleri falan, yok Onur şöyle NTT'yi böyle yalıyor, şöyle oluyor bilmem ne. Ben bugün <clears throat> birkaç arkadaşla da konuştum konuyla alakalı. Bir arkadaş çok güzel bir açıklama yaptı hatta bu saldırılarla alakalı. Saldırının neyden kaynaklı olduğuyla alakalı falan. Bunları da konuşuruz istiyorsanız. <clears throat> Hadi kas primini de normal yayına geç. Tamam geçeceğim kardeşim. Bir dur, bir primimizi kasalım. Biz de biraz abone donate kasalım. Bir dur ya. Allah Allah, 2 dakika prim yapacağız şurada. Hep herkes konuşuyor. Bize niye söz hakkı verilmiyor hiç? Biz de yayıncıyız. Madem arkamızdan küfür etmişler. Yani bu konunun üzerinde size şunu armağan etmek istiyorum. Hayır, ben açınca prim oluyor. Herkes kaç gündür Knight yayını açıyor. Ben oyun bile oynamıyorum. Küfürleri ben yiyorum. Bilmem neyi ben yiyorum. Yani ayıptır ya.
Sayın Erol Büyükburç bana bağırıyor sinirlenmiyor.
Herkes konuşuyor. Ah, size bunu gönderiyorum sadece. Açıklamayı yapacağım dedim.
Ama olmuyor. Hayır, ben bir şey söyleyeceğim.
Olmuyor.
Bana bir büyük bağırıyorsun.
Bak, temsili chat Behzat, bu da benim yani resmen. Gerçekten olmuyor yani.
Sadece şunu söylerim. Müjdat abinin sözüdür, Müjdat Gezen'in.
Evet.
Gibi ustalar meclisinde benim gibi çıraklar keser sesi diyeceğim.
Şimdi çabuk.
Ve bunu fazla uzatmayacağım.
Sana tabii. Bravo, bravo.
Size saygımdan dolayı.
Hayır, hayır. Hayır, burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Estağfurullah. Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız. Ben burada Erol Büyükburç'um. Bana arada bir soracaksınız. Hep herkes konuşuyor. Ben saat 6 saatten beri, kaç saatten beri oturuyoruz burada. Hiç bana iki defa laf gelmedi. Niye böyle yapıyorsunuz?
Olay tam olarak bu. Ben yayın açtığım zaman ben prim kasıyor oluyorum. Herkes yayın açıp her istediğini söylüyor. Ben yayın açınca ben prim kasıyor oluyorum. Ya ayıp amına koyayım ya. Benim yayın açmaya hakkım yok mu? <clears throat> Arkadaşlar ben kimseye reportlayın bilmem ne yapın demiyorum şu an, tamam mı? Bakın. Sadece benim burada anlamadığım birkaç şey var. Benim zaten Gökhan'a falan bir lafım yok. <clears throat> Gökhan'la hiçbir alakamız yok bu arada arkadaşlar. Gökhan'a bir şey demeyeceğim. Baki hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Sadece ben Gökhan'a söyleyeceksem tek bir şey söylerim. Yani insanlar orada donate'le numara falan paylaşıyorlar. Kişisel bilgiler paylaşılıyor. Bunlar yasak. Bu bir. İkincisi de adamı buldularsa direkt <clears throat> NTT'ye verin abi. NTT'ye niye vermiyorlar? Çok gıcığıma gitmeye başladın. Siktir git kapat yayını. Ya kardeşim izlemeyebilirsin yayını. Bir sakin olun, ben bir açıklama yapacağım. Şimdi bana karşı bir kışkırtma var. Benim oyunu falan bir şey savunduğum, koruduğum yok. Kendiniz hiçbir bok yapamıyorsunuz kardeşim. Tamam mı? Gelip burada yayıncılara, onlara bunlara küfür ediyorsunuz.
Adana bir Türk lirası babaannem Babaannem vefat etti, Alirim bir Fatiha.
Kendiniz çok adamsanız bir şey yapın abi. Ben burada çıksam <clears throat> NTT'ye niye verecekler? Adamların işini hamcım yapacak. Yok biz bulduk falan diyorlar da chatten polis var mı falan filan muhabbeti oldu. Ondan dedim yani. Öyle bir şey buldularsa zaten kendisi niye uğraşıyor işte. Versin NTT'ye. Avukatları var, şeyleri var. Adamlar halletsin o zaman dedim ben de yani. Mevzu bundan ibaret. O konuyla benim konum Gökhan'la alakalı değil. Bugün <clears throat> bu yayın açmış bir arkadaş. Bizim hakkımızda da bayağı küfürler edilmiş. Yayıncılar hakkında yok NTT şöyle, yok NTT destek veriyor bilmem ne cart curt. Arkadaşlar ben zaten çarımı sattım, tamam mı? <clears throat> Delos olaylarından sonra oyuna ara verdim biliyorsunuz. Ben 2 gündür yayın da açmıyorum. Ban yemiş o arkadaş biliyorum. 2 gündür yayın da açmıyorum arkadaşlar. Knight Online yayını biliyorsunuz. Çok az bir şey yayın açtım. Gelip hala burada ben NTT'den şu an destek falan da almıyorum. Zaten Delos olaylarından sonra YouTube'daki videolarımı biliyorsunuz. Doğru dürüst Knight videosu bile atmadım. Yok ben dert etmiyorum da millete. İnsanlar sürekli böyle bana karşı bir kışkırtma politikası var. Saçma sapan bir muhabbet dönüyor. <clears throat> Bilmiyorum, senin de adın geçti dediler. İşte Elis diye bir yayıncı var, ona falan küfür etmişler. Destek alanlara. Şimdi benim burada söylemek istediğim şu. Oyun bozuksa abi oyunu oynamayın o zaman, tamam mı? Bu kadar basit. Tepkinizi koyarsınız, oyunu oynamazsınız oynamayacaksanız. Bu kadar basit. Gidip de orada yayın açıp yayıncılara sövmek, NTT'ye sövmek, böyle bir şey yok yani. Biz burada NTT'ye ben ne diyeyim abi, küfür etsem ne değişecek ya da kötülesem, kötü firma desem ya da NTT'ye iyi firma desem bunu ben mi belirliyorum yani? Zaten bir şey doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlıştır. Ben sadece gerçekleri söylüyorum. Beni report etmek isteyen edebilir. Ben kimseye bir şey yapmadım bu arada.
Ben burada sadece gerçekleri konuşuyorum arkadaşlar ama biz şu an tutup da NTT'ye protesto da yapsak, eylem de yapsak, burada küfür de etsek hiçbir şey değişmez abi. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum ben size. Yani şu kadarcık aklınızı kullanın ya, şu kadar. Oyunu düzeltmediler diye laf etmiyormuş hiçbir yayıncı. E ne yapalım abi? Oynamıyoruz işte, tepkimizi koyuyoruz. Ne yapabiliriz? Yani sadece bana bunu söyleyin. Bana deyin ki Onur şunu yapalım deyin. Öyle bir şey yapalım. Ne yapalım? Bugün bir arkadaş geldi dedi ki böyle bir sitemimizi dile getirin. Yayıncı olarak işte açıklama yapın. Şöyle böyle deyin. E tamam. <clears throat> Yapalım abi. Ben zaten Delos olaylarında gittim. Kaç kişi arkamda durdu? Bana bunu söyleyin abi. Delos'a gittim. Adamlar bir sürü tehdit etti. Bir şeyler oldu. Bilmem ne yaptı. Ne oldu? Kaç kişi arkamda durdu? Ben şimdi burada gelsem NTT'ye sövsem saysam sizin gibi. Bana diyorlar ki Onur NTT'yi alıyor. Ne olacak? Adamlar bana dava açma hakkına sahip. Bizim firmamızı kötülüyor diyor. Kurumsal bir firma. Bir kere bir mantıklı düşünün abi. Böyle bir şey yapabilir miyim? Benim yapacağım tek şey oyunu bırakmak olur. Bu kadar basit. Sabah kuryanla girdim evet. Yani çarımı sattım kardeşim. Bende yaklaşık bir 20 bin liralık item vardı. Hepsini sattım. Şurada 3000-4000 liralık bir itemlerim kaldı işte. Onları da yavaş yavaş satıyorum. Oyun kapalı olduğu için giremedim. Şu anda premiumum bile gitti. Son bir günü kaldı yani. Hala girmeye çalışıyorum. <clears throat> Yani isteyen primci desin, isteyen istediğini diyebilir. Beğenmeyen izlemeyebilir arkadaşlar. Kanaldan ban yiyince de hakaret edip sonra banımı aç demeyin. İşte insanlar bu şekilde kışkırtıyor arkadaşlar. Birkaç yayıncı da yayın açmış. Bugün o Samsunlu falan da yayın açmış. Yayıncıların hiçbirisi laf söylemiyor. Büyük yayıncılar bir şey demiyor. Yani arkadaşlar benim de 14 günlük premiumum gitti. Kimin sikindeyiz, eylem yapsak ne olacak? Kimin umurundasın ya? Aynen öyle. Ben de bunu anlatıyorum. Ben burada çıksam arkadaşlar hadi hep beraber bir şey yapıyoruz desem. Bak ben adım gibi eminim abi. 3 gün 5 gün hepsi arkamda olacak. Sonra benim NTT ile aram bozulacak. Adamlar bana düşman olacak. Ben karalanacağım, mimleneceğim. Ondan sonra Discord'da NTT yalakası bir kitle var zaten. Bunların hepsi beni kötüleyecek. Onur şöyle, Onur böyle, Forum TR'de konular açılacak. Ben kötü olacağım. 3 gün sonra herkes beni unutacak abi. Konu bundan ibaret. Bak 3 gün sonra ben unutulacağım. Ben sizin için burada mücadele versem ben unutulacağım. Hepsi gidip parasını kasmaya devam edecek. <clears throat> Anladınız mı? Olay bundan ibaret yani. Hepsi gidecek. Aoç'ta farmını yapacak. Delos'ta farmını yapacak. Ben kimsenin sikinde olmayacağım abi. Ben bu oyun için niye kendimi ateşe atayım ki şu an? Sen özürlüsün zaten, kimse siklemiyor demiş. Kardeşim siklemiyorsan burada ne işin var o zaman yani? Şu arkadaşı bir banlayalım. Bak beni siklemek zorunda değilsin. Ben sadece bana yapılan ithamlara cevap veriyorum. Biz de bu oyunu oynuyoruz. Beni burada sikleyen binlerce insan var. Sen siklemiyorsan sikleme kardeşim. Ben burada sana küfür etmeyeceğim başka yayıncılar gibi. Şurada elit bir yayın yapıyoruz. Benim bu kanalda da kimse bir defa küfür ettiğimi görmemiştir. Gördüyseniz de atın klipleri izleyelim diyeceğim. Buraya klip yağacak. Şaka yapıyorum tabii ki de.
Yani konu bundan ibaret. Benim olaylarla hiçbir alakam yok. Buradan da yapabileceğimiz bir şey varsa abi buyurun abi söyleyin. Herkes yayın açıyor. 1000 izleniyor, 3000 izleniyor, 5000 izleniyor. Ben Knight yayını açmıyorum. Kaç gündür açmıyorum. Bir gün yayın açıyorum. Primci oluyorum. Hani ben sadece merak ediyorum. Bu konu hakkında ne yapabiliriz o zaman? Herkes fikirlerini versin abi. Madem bir şey yapabiliyormuşuz. Hadi buyurun yapalım bakalım. Ne yapacağız? Hadi buyurun yapalım abi. Kardeşim başka kanalların reklamını yapma. O adam şu anda yayın açmış bilmem ne yapıyor diye sen de açıyorsun. Salak mısın amına koyayım? Buraya atıyorsunuz adamın kanalını. Sonra adam izleniyor bilmem ne muhabbet oluyor. Atmayın abicim o zaman, niye atıyorsunuz? Allah Allah. Adamlara prim veriyorsunuz. Yani ben size söylüyorum. Ben burada çıkıp NTT'ye hakaret etsem ya da yapımcı firmaya hakaret etsem ne değişecek? Bana sadece bunu söyleyin abi. Azıcık şu kadar beyninizi kullanın ya. Ha ne değişecek yani? Bunu bir söyleyin. Beğenmeyen oynamasın amına koyayım. Bu kadar basit. Bunun başka çözümü yok. Bunu GM'ler bile söylüyor. <clears throat> Yani Deacon Frost'un bizzat Discord'dan yaptığı açıklama şu şekilde. Pus fiyatı pahalı, pus fiyatı pahalı diye ağlıyorsunuz. SS'lerini aldılar ya. Bunu da paylaşın istediğiniz yerde dedi. O zaman almayacaksınız, indirim yapacaklar dedi. Bu kadar basit amına koyayım. Siz daha bunu algılayamıyorsunuz. Bu oyunda biz burada yayında bir şey dedik diye hiçbir şey değişmez. Bu oyunun bir zengin kitlesi var abi. Dün adam 8000 lira donate attı. Upgrade yaptılar. İMTC'nin kanalında bak onu kötülemiyorum kesinlikle. Yapabilir, oynar abi, adam zevk alıyor. Ben yapmayın demiyorum. Adam atmış 8000 lira donate atıyor. Upgrade yapıyorlar. Bizim Mertcan'ın kanalda. 50 milyarlık char diziyorlar. Hala char dizenler var. Oyunlar oynuyor. Bu oyundan zevk alıyorlar. <clears throat> Bu oyundan zevk alıyorlar abi. Zevk alan oynayabilir. Ben bir şey demiyorum. Ama bu insanlar bu oyunu oynadıkça biz burada yayına çıkıp bir şey desek de hiçbir şey değişmez. Anlatabiliyor muyum? Zaten burada NTT bir şeyler yapmak için uğraşıyor. <clears throat> Adamlar orada bir çaba veriyorlar. Ben Gökhan'a bir şey demedim bu arada. Gökhan sana o lafları yediririm falan diye laf taşımayın arkadaşlar. Yayın kaydı da kalır, izlersiniz. Ben söylediklerimin arkasındayım. Gökhan da istiyorsa Discord'uma gelir, konuşabiliriz bu konuyu. Sıkıntı yok yani. Gökhan hakkında herhangi bir şey demedim. Onun dışında <clears throat> arkadaşlar gidip de NTT, benim şu anda bu konuyu yapma amacım sağda solda sürekli mesaj geliyor. İnanmıyorsanız göstereyim. Discord'dan da bir sürü yazan var konuyla alakalı. NTT zaten şu an yapabileceği şeyi yapıyor büyük ihtimalle. Adamlar açıklamaları yapmış. Yani biz burada ne dersek diyelim hiçbir şey değişmeyecek. Adamlar koymuş işte sorunların en başından beri farkındayız. Ekiplerimiz sorunla ilgili çalışıyor diyor. Yani şimdi biz burada ne yapabiliriz? NTT'yi yalamak değil mesela abi. Ne yapalım o zaman? Bunu söyleyin diyorum ya. Hala NTT'yi yalama yazıyorlar.
Ne yapalım reis? <clears throat> Gökhan sana sövüyor Onur, dikkat et. Tamam, dikkat edeyim, şöyle manevra mı yapayım küfürlerden? Şey mi yapayım? Gelsin Gökhan'la konuşalım burada. Sıkıntı yok. Ben sadece bir oyuncuyum. İşte anlamıyorlar ki. Aptallar amına koyayım. Ben oyunu bırakmışım. Çarımı satmışım. Daha ne yapayım? Sadece söyleyin bana. Ne yapayım onu söyleyin. Çözelim hadi bakalım. Hep beraber. <clears throat> Hadi çözelim. Hadi bakalım. Chat'ten bir aklı başında adam. Ben NTT yalakasıyım. Ben yalıyorum abi. Benim hakkımda yayınlar açılıp laf söyleniyor. Orada burada sallanıyor. Donate atılıyor fake. Hadi söyleyin ne yapalım o zaman. Siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz. <clears throat> Evet, izleyicim düştü diye prim moduna girdim. Aynen. Herkes açıyor yayınları. Ben bir haftadır night yayını açmıyorum. Gayet de izleniyor. Metin 2'de bile 1000 izlendim. Çatlayın amına koyayım. Herkes de host attı sağ olsun. Hasan abiye de çok teşekkür ediyorum. Suspect TV'ye de. Diğer oyunlarda da bütün yayıncılar da destek oluyor. <clears throat> Evet, ne yapalım o zaman? Hep beraber herkes bir söylesin fikrini. Herkese konuşma izni veriyorum. Chat'te abone modunu almayacağım. Şu anda görüyorum en aptal orospu çocukları bile hakaret ediyor. Konuşuyor burada. Şu an görüyorum mesela gerizekalının birini bak. Onlar da konuşabilir. Herkes konuşsun. Fikrini söylesin abi. En salağı da konuşabilir. Dediğim gibi en akıllısı da konuşabilir. Herkes fikrini söylesin. Bakalım ne yapabileceğiz abi. Hadi bakalım hep beraber. Biz yalakayız, biz primciyiz. Ne yapalım o zaman? <clears throat> Sen her şeye açıklama yaptıkça üstüne geliyorlar. Gelsinler abi, yapacak bir şey yok. Konuşalım, çözelim. <clears throat> Gökhan sana küfür etmiyor kardeşim, yalan söylüyorlar. Eyvallah, tamam, ben zaten sıkıntı yok, gelsin Discord'da konuşalım dedim. Bizim kimseden çok şükür bir şeyimiz yok. Dediğimiz lafın arkasındayız. Bir sıkıntı da varsa abi gelir burada konuşuruz. Ben Gökhan'a zaten herhangi bir hakaret etmedim. Sadece dedim ki kanalı büyük ihtimalle bir hafta falan <clears throat> ceza alabilir dedim. Kanalda kötü paylaşımlar yapıyorlar. Chat'ten paylaşım yapanları banlayın dedim. Aynı şekilde benim kanalımda da yapıyorlar şu an. Kanalda adres ya da telefon atanları banlayın yani. Olay bundan ibaret. <clears throat> Yani gidip şu an yan kanalda da görüyorum gaza getiriyorlar. Gökhan'a sövüyor falan diye millet donate atıyor. Gördüm Onur kimmiş anasını düdüklerin falan. Yani zaten bu donate'ler de atıldığı zaman bunlar daha kötü. Adama zarar veriyorsunuz arkadaşlar. Eğer onu seviyorsanız bu tür şeyler yapmayın yani. Gökhan'ı seviyorsanız bu tür donate'ler de atmayın. Ne benim adımla atın, ne de orada bana küfür ederek ya da başka birine küfür ederek ya da milletin telefonunu falan atmayın. Benim kanalda da aynı şekilde atan olursa bana atın. Bu yasak arkadaşlar çünkü. Adamı seviyorsanız yapmayın böyle şeyler. <clears throat> Evet. Onun dışında başka bir fikriniz varsa <clears throat> Ya polemikle beslensin abi beslenen, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Benim burada kimseye ne küfür ettiğim yok, ne bir şey dediğim yok. Ben sadece dinliyorum. Bir fikriniz varsa buyurun yapalım arkadaşlar. <clears throat> Ama bana artık sürekli biz sanki yanlış bir şey yapıyormuşuz gibi bir muamelede bulunmayın. Ben oyunu bile bıraktım. Oynamıyorsanız oynamayın abi. Beni ilgilendiren bir durum yok. Ben NTT'den maaş da almıyorum. <clears throat> Onur seni başka yayıncılar şikayet etmiş. Ya Çağatay sen de boş boş konuşma kardeşim ya. Etmişse etmiş abi, ne diyeyim yani. Eden edebilir. Salak salak aynı şeyi spam yapma yani. Burada adam gibi bir şey konuşuyoruz. Başka yayıncı şikayet etmiş. E ne diyeyim, ettiyse etsin amına koyayım. Sen de et. Eden etsin. <clears throat> Ben ne yapmışım da şikayet etmişler? Ben kaç gündür Knight'a bile girmiyorum. Sadece ben burada fikir bekliyorum insanlardan. <clears throat> Eğer bir şey yapabiliyorsak arkadaşlar buyurun yapalım. <clears throat> Ya bu arada o adam bulunmuş falan diyorsunuz. Adam bulunmuşsa direkt NTT'ye verin abi adamın bilgilerini o zaman. Adamların 10 tane avukatı var. Çözsünler yani. Başka yapmamı istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Konuyla alakalı ben dinliyorum fikirlerinizi. <clears throat> Onur Delos olaylarında seni kullandırırdılar. DC'ye çekersen ufak bir bilgi vereyim demiş. NTT açıklama yap yüklen. Yani NTT zaten açıklamayı yapmış adamlar. Şu an başka bir açıklama yapacaklarını zannetmiyorum ben. Diyecekleri şeyler şunlar. Yaşanan sorunların en başından beri farkındayız. Ekiplerimiz sorunla ilgili çalışma yapıyor. <clears throat> Yani bundan başka nasıl bir açıklama bekliyorsunuz abi? Ne demelerini bekliyorsunuz mesela? Sen sinir hastasısın <laughs> boşver. Yok oğlum yani. <clears throat> Sıkıntı yok, konuşuyoruz. Adamların yapacağı açıklamayı ben sana söylüyorum. <clears throat> Evet. Bütün yayıncılar toplansın, Knight yayını yapılmasın demiş. E ben zaten 2 gündür yapmıyorum abi. Herkesin gözünde ben kötüyüm ya. Ben bir haftadır yayın geçmişlerime bakın kardeşim. En az Knight yayını yapan benim. Al. Onu da göstereyim size. Beyaz sakal videolar. <clears throat> Oyunun yayınını yapmayan zaten benim. Tepkisini koyan tek yayıncı benim. Ama bu yayınlarda tek kötü benmişim gibi gösteriliyor. Ben primci oluyorum. Ben bilmem ne kasıyor oluyorum. Al ben Metin 2 oynuyorum oğlum kaç gündür. Al hepsini de açayım size al. Dün yayınımı Metin 2 ile açtım. Metin 2 yayını yaptım al.
Bildiğiniz Metin 2 oynadım yani. Ben zaten tepkimi koymuşum abi. Oyun bozuksa girmeyin diyorum. Bu kadar basit. Her gün aynı muhabbeti yapıyorsunuz yani. Al. Burada Just Chatting yapmıştım bilmem ne. LoL oynadım. <clears throat> Yani ben prim yapacak olsam her gün yayın açarım. Night yayını yaparım abi. Siz ne konuşuyorsunuz? Al BDO yayını açmışım. Yani daha burada gelip bana hani böyle konuşuyorsunuz ama ayıp ediyorsunuz yani. Yok Onur prim kasıyor. Onur NTT'yi alıyor. Kardeşim primi yapanın kim olduğu belli. Ben ne DDoS'cuya prim verdim ne NTT'ye prim yapıyorum, bir şey yapıyorum. Ben sadece burada belli başlı olaylar oluyor ve benim üzerime ihale yıkılıyor. Biz kötü oluyoruz. NTT bana destek oluyorsa ben de onların yayıncılığını yapıyordum ama en son açıklamada biliyorsunuz Kinart zaten bu Delos olaylarından sonra bize iki yayıncı parçası falan dedi. Ben de oyunu bıraktım, ara verdim. Ardream'de takılıyorum sadece. Başka şeyler yapıyorum yani. Ondan sonrası o. Benim zaten oyunda çok bir bağlantım yok yani. Yakından takip etmiyorum ama sürekli yazıyorlar.
111 bir Türk lirası kumbaramıza attı, adamı bulmuşlar göğe çetin polis var mı diyorlar.
Adamı bulmuşlar, polis var mı chatten diyorlar. Onları ben de izledim. Yani adamı buldularsa bu arada versinler abi direkt polise. Chatten polis falan bulmanıza gerek yok.
Nazlı bir Türk lirası kumbaramıza attı, çekemeyenler anten taksın Onur'u MMM.
155'i arayıp ya da direkt NTT'ye verebilirsiniz abi. Bu kadar basit. Bunda da söyleyeceğim şey bu yani. Bir şeyleri kendi içinizde çözmek yerine <clears throat> Gökhan'ın yanında bağışla sana küfür ediyorlar. Ya etsinler abi, ne yapayım? Bunu Gökhan'a söylemeniz lazım yani. Öyle bir şey varsa. <clears throat> Benim yapabileceğim bir şey yok. <clears throat> Onun kanalda herkese sövüyorlar al. <clears throat> Azat Duman Kekosu PKK'lıdır. Pazar beyefendisi. Yani al. Sadece bana edilmiyor ki abi. Adamın kanalının içeriği o şekilde. Şimdi ben ne yapayım yani? Al. Azad'a bile sövmüşler. Ben bu kanalı izliyorum. Bütün yayıncılara sövüyorlar zaten. <clears throat> Şimdi burada yani ben ne yapabilirim ki abi? Bunun Twitch bir şey yaparsa buna bir engel koyarsa koyar. Koymuyorsa da bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok küfürler hakkında. Ya da Gökhan'ın kendisini engellemesi gerekiyor küfürlü donate'leri. <clears throat> Azad'a kimse sövmüyor, ne alaka? Ulan etmişler, şu an gördüm ben, Azad'a mı sövüyorlar dedim. Al. Orada sövülmeyen yok, Gökhan dahil. Al amına koyayım, kör müsünüz? Adam donate atmış diyorum, al al. Burada adı yazıyor, al. Azat Duman Kekosu PKK'lıdır diye şey atmış adam, al. Ben şu an ilk defa gördüm yani. <clears throat> <clears throat> Küfürlü donate nasıl engelleniyor? Donate atan kişiyi engelleyebiliyorsunuz. Ama bazen engellenmiyor ya da attığı siteden bakıp direkt işte ByNoGame'den falan atıyorsa oraya uyardığınız zaman engelliyorlar. Benim daha önceden başıma gelmişti. ByNoGame'e söylemiştim. Adam bana sövüyordu. O şekilde engelleme yapıyorlar. <clears throat> Beyaz sakal benim banımı aç. Tamam, şu Anna Korona'yı açın. Kardeş sen de gidip laf taşıma yani. Orada oluyor, burada bu oluyor. Adamların daha çok reklamını yapıyorsun. <clears throat> Yani olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Konuyla alakalı sizin de bir fikriniz varsa buyurun dinleyelim. Bugün bir arkadaş geldi. <clears throat> Aleykümselam, hoş geldiniz. Bugün bir arkadaş geldi. Onunla da konuştuk. Mantıklı konuştu. Söyledikleri biraz aklıma yattı benim de. Bu saldırıların nasıl olduğuyla alakalı şey yaptı. Bu saldırılar nasıl yapılıyormuş? <clears throat> Mesela yazılımları crackliyorlar ya, crackli exe'leri millete attıklarında ya da bir oyunun exe'sini değiştirip cracklediğinde insanlara dağıtıyorlar ya bunları. Bilgisayarlarına giren o exe'ler yüzlerce binlerce bilgisayara giriyor ya, adamlar oradan oyunun portuna ping atar gibi istek gönderiyorlar yani. Zombi PC mi diyorlar artık, ne diyorlar? Binlerce milyonlarca bilgisayar hepsi bir anda sunucuya istek gönderince sunucu bunu kaldıramıyor ve çöküyor yani. Bir sunucunun kapasitesi 10.000 ise sen milyonlarca bilgisayardan gönderdiğin zaman bot olarak bunu ayarlıyorlarsa o şekilde şey oluyormuş yani arkadaşlar. Sistem bu. <clears throat> Yani bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Bir tane yazılımcı arkadaş geldi bugün. Böyle bir açıklama yaptı. Ben bildiğimi falan iddia etmiyorum da bana da mantıklı geldi. Olabilir dedim. Böyle bir saldırı oluyorsa da tabii bunu engellemek çok zor. Adamı bulmak da çok zor. Yüzlerce, milyonlarca bilgisayardan yapılıyorsa, bu farklı bilgisayarlardan gönderiliyorsa bunu yapmak da zor. Bilmiyorum, o arkadaş NTT'ye de ulaşmaya çalışmış. İşte firewall konusunda yardımcı olalım falan gibisinden. Birisi anlattı. Hatta bizim networkçi bir abi var. Gelip açıklama yapacak falan diye muhabbeti oldu. İşte gelip yapacaktı. Sonra gelemedi. Yani doğruluğunu bilemem ama bana mantıklı geldi. Yani Deep Web'de falan bazı illegal sitelerde zaten böyle DDoS saldırısı falan yapmaları için para veriyorlarmış insanlara. Para karşılığında, belli bir para karşılığında bu tür saldırılar yapıyorlarmış. Ben burada Metin 2'mi kasıyorum reis altta bak. Ekranda küçülttüm, 39 seviye oldu. Akıyor maşallah. Oyuna girmiyor şu anda.
Oyun en yüksek bağışı number one 33.332 Türk Lirası.
Yayınları düzene nasıl sokayım abi? Koronosu var, şeyi var. Oyuna ben şu an giremiyorum. Şu donate ekranını açayım bu arada.
Reis lütfen MGame sitesine yorum yapar mısınız?
Teşekkür ediyorum.
Sıkıntımızı dile
Evet.
Number one ne attın abi?
이 신청창이 떴을 때 참가 신청을 눌러 신청할 수 있습니다.
<clears throat> Bu ne? Reis lütfen MGame sitesine yorum yapar mısınız?
만약 참가 신청을 하였으나
Sıkıntımızı dile getirelim lütfen demiş. <clears throat>
입장이
What is the problem in Turkey? Oğlum iyi bari büyük iyi yazmasaydınız lan. <clears throat> As Turkish player so sad. Adamlar zaten bunun farkındadır büyük ihtimalle. Niye diyeceksiniz? Çünkü cash alımları falan azalmıştır. <clears throat> Pavlıç yayında sana saatlerce giydirdi demiş.
Pıvenç, bir Türk lirası kumbaramıza attı.
Sen burada Samsunlu falan diyorsun.
Pıvenç yayında sana saatlerce giydirdi, sen burada Samsunlu filan diyorsun, ne iş?
Ne? Arkadaşlar polemik yapmak için yayın açmadım. O onu demiş, bu bunu demiş diye şey yapmayın. <clears throat> Zaten öyle bir şey yapmış olsa kliplerini falan atarlardı. Ben sadece onun da yaptığı bir şeyi doğru bulmadım. Eski bir GM olarak DDoS atan kişiye böyle biraz yayınlarında prim verir gibi hareketler yapıyorlar. Adamı yüceltiyorlar falan. Yani öyle bir şey yapması da doğru değil bence. Ben yanlış buluyorum. Kendisiyle zaten görüşmüyorum. Arkamdan da bir şey dediyse demiştir, bir şey diyemem ama yani polemik yaratmaya gerek yok. Bir şey konuşmaya gerek yok. Onur da polemik yapacak ama naz yapıyor demiş. Biraz daha sorun diye. Ya yok be oğlum, ne polemiği. M-Game'e gelecek olursak <clears throat> adam sana bot sür diyor. Elinde her şey var diyor.
Pıvenç, bir Türk lirası kumbaramıza attı.
<clears throat>
Yav adam sana botsun diyor, elinde her şeyi var diyor, sen haberim yok diyorsun.
Tamam kardeşim, ben botum. Tamam abi. <clears throat> Tamam ben botum abi. Ne dememi bekliyorsun? Yani ben bot olduğum için BDO'ya geçince 100-150 izleniyorum. Dün Metin 2'de 400 izleniyorduk. Bugün 1000 izleniyoruz. Botum her gün şekil değiştiriyor herhalde benim. <clears throat> Hayırlısı kardeşim. Hepiniz botsunuz. Bot olmayan mı var o zaman? Ben de böyle diyeyim. Onlar kendileri de bot. Onu diyen yayıncılar kendileri de bot kardeşim. Bu ne bot merakıymış ya. Bot bot bot. <clears throat> Aleyküm selam Mesut, hoş geldiniz. Ya ben aylardır yayın yapıyorum abi. Mu Online oynamadım. Yıllardır yapıyorum. Ben bir gün yayın açıp şu bot bu bot diye gelip kanalda bir şey dedim mi Allah aşkına ya? Bir gün ya. <clears throat> Herkes kendi yayınına baksın abi. Ben sadece bana laf söyleyenlere cevap veriyorum. Yani tepkimizi göstersek de bir şey değişmeyecek. Çünkü NTT zaten bununla alakalı çalışma yapıyor. Çalışmalarımız devam ediyor diyor. Yani adamlar uğraşıyor zaten burada. Yani hiçbir şey değişmez ki abi. Yapılan açıklama bu şekilde işte yani. Adamlar yazıyor.